Sevgiyle kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan ayına yakışır çok hafif ve çok lezzetli bir kadayifli muhallebi tarifi vereceğim. Malzeme listemizde bir paket vanilya şekeri, bir çay bardağı iri dövülmüş cevizim var. Fındık da kullanabilirsiniz ama benim ceviz var diye ceviz kullanacağım. 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 1 paket kremam var, 1 litre süt var. Burada da kadayıfım var. Bunu az önce bıçakla biraz kestim. Ben bunu tavada kavuracağım. Eğer sizin evinizde kavrulmuş kadayıf varsa zaten hazır satılıyor. Öyle de kullanabilirsiniz. Ama ben bugün kendim kavuracağım. 3 yemek kaşığı dolu olmayacak nişasta var. Burada da 3 yemek kaşığı toz şeker ve 2 yemek kaşığı tereyağı. Şimdi hemen öncelikle kadayıfımı kavurmaya başlayacağım. Ondan sonraki aşamayı size göstereceğim. Evet, tavamın içerisine ocağımın altını açtım. Hemen kadayıflarımı döküyorum. Bunu önceden kavurmamız gerekli. Şimdi bir kaşık yardımıyla güzelce bunu kavuracağım. Hatta bir spatula alıyorum hemen. Şimdi bunu iyice karamel rengini alana kadar tavada çevireceğim. Önce altı yüksek ateşte biraz tavamın ısınmasını bekliyorum. Ondan sonra altını kısacağım. Orta ateşte çevire çevire bunu pişireceğim. Bu arada geçen haftalarda yapmıştım. Ailecek bayıldık buna. Gerçekten çok lezzetli oluyor kadayifli muhallebi. İftardan sonra rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Şimdi ben bunu güzelce kavuracağım.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.
Şimdi tavamızın içerisine hemen tereyağımızı alıyoruz. Bu arada kadayıfları kavurdum. Ayrı bir kaseye aktardım. Kadayıfları da önce küçük tavada yapıyordum ama baktım karıştırırken etrafa hep saçılıyor. Büyük bir tavaya aktardım hepsini. Şimdi öncelikle tereyağımızı güzelce eriteceğiz. Ardından içerisine kavrulmuş olan kadayıfları dökeceğim.
Zaten tavanın sıcaklığıyla hemen erimeye başladı. Ocağımın altını yakıyorum. Şöyle kadayıfları da göstereyim. Çok güzel karamel rengini aldı. Böyle iyice kavurmanız gerekli. Dikkat edin, sürekli karıştırın. Altını yüksek ayarda açarsanız yanabilir. Bu renk tam ideal renk, güzel. Şimdi tereyağımın üzerine hepsini katıyorum kadayıflarımın. Bunları da tekrar birkaç tur kavuracağım. Bunları kavururken içerisine 3 yemek kaşığı, dolu dolu değildi bu arada kaşığım. Onu da katıyorum. Toz şekeri, tereyağı, kadayıf ve toz şeker. Şimdi birkaç tur bunları karıştıracağım. Şeker eriyene kadar. Ondan sonra son olarak içerisine cevizini katacağım. İçerisine 1 çay bardağı iri çekilmiş cevizini de döktüm. Ocağımın altını şimdi kapattım. Zaten şekerini de katmıştık. Eridi sıcaklıkla birlikte. Şimdi tavamı kenara alacağım ve muhallebisini hazırlamaya geçeceğim. Bu artık hazır. Tenceremi ocağın üstüne koydum. Şimdi öncelikle kuru malzemeleri içerisine katacağım. Un, nişasta, 1 su bardağı toz şeker. Hepsini içerisine kattım. Şimdi 1 litre sütün tamamını içerisine dökeceğim ve bir çırpma teliyle yavaş yavaş karıştırarak pişireceğim. Kıvamı aldığı zaman muhallebimi kenara alacağım. Ocağımın da altını şimdi yaktım. Önce yüksek ateşe. Şimdi bunu yavaş yavaş karıştırarak pişireceğim. Muhallebimi yavaş yavaş sürekli karıştırarak pişirdim. Kıvamını göstereyim şöyle. Çok güzel oldu. Zaten içerisine birazdan krema girecek. Şimdi ocağımın altını kapattım. Çünkü kaynamaya başladığı anda ocağınızın altını kapatın. Dibi tutmasın. Ben bunu şimdi kenara alacağım. Hafif ılıyana kadar bekleteceğim. Ondan sonra kremayla buluşturacağım.
Evet, şimdi bunu artık kenara alıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Muhallebimin içerisine bir paket vanilya şekerini döktüm. Bu arada çocuklar biraz aklımı karıştırdı. Onu size göstermedim. Yani bir paket vanilya şekerini ılıdıktan sonra, çok da ılımayacak, İçerisine dökün. Ve şimdi mikserimle birkaç tur karıştıracağım. Ardından içerisine bir paket kremasını dökeceğim. Şimdi mikserimi düşük ayarda çalıştırdığım sırada içerisine hemen bir paket kremasını döküyorum. Mutlaka böyle yapıp çırpmalısınız. Yoksa kremanız kesilebilir. Hazırlamış olduğum kadayıflı cevizli karışımımı içerisine döküyorum. Zaten bu da soğumuştu. Şimdi içerisine bunu yayacağım. Bir kısmını katacağım içerisine, yani yarısını. Diğer yarısını üstüne kullanacağız. Taban kısmını iyice kapatacak şekilde bunu yayacağım. Bu kadar yarısını bırakıyorum üzeri için. Şimdi bunu güzelce kaşığımın taban kısmıyla dağıtıyorum. Çok kolay bir tatlı gerçekten. Evinizde rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve tadı da gerçekten çok güzel. Yani yaptığınıza değiyor. O kadar zahmetli de değil. Kadayıflı taban kısmımızı içerisine tamamen yaydım. Hemen üzerine muhallebisini gezdiriyorum. Zaten kremayı da döküp mikserle çırpmıştım. Kıvamı çok güzel. Şimdi tamamını üzerine hemen yayacağım. Üzerine artık kalan kadayıfımın hepsini gezdireceğim. Böyle yayarak kapatacağım. Hatta elim temiz, elimle yapmak istiyorum bu işlemi. Çünkü kaşıkla sadece bir yere dökülüyor o zaman. Aynı tuz serper gibi üzerine serpin.
Evet, kadayıflı muhallebim artık buzdolabına gitmeye hazır. Şimdi üzerini streç folyo ile kaplayacağım. Buzdolabına atacağım. En az vaktiniz varsa 5-6 saat buzdolabında bekletin. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel olacaktır. Son halini mutlaka size göstereceğim. Şimdi muhallebim dolaba gitmeye hazır. Kadayıflı muhallebim buzdolabından çıktı. Yaklaşık 6 saat dinlendirdim. Çok güzel görünüyor gerçekten. Hani bu tarifle yaparsanız hiç yanılma payı olmaz. Aynı bu şekilde güzel bir muhallebili kadayıf elde edersiniz. Açıklama kısmına mutlaka malzeme listesini ekleyeceğim. Bu tarifimle sizlere veda ediyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki güzel kolay tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.